Caps var oğlum karşımda. Oh my god. Okey, güzel. Güzeliz. Adam daha hala musibetlerini harcamadı bu arada. Hala musibetlerin hepsi duruyor. Okey, takas.
Nice, you did it. Now you Q.
Ne? Ya s**me! Abi oha koyayım, herifin iteme baksana. Ben yine gank yiyeceğim ki. Bu ne oğlum ya?
I missed.
Tiplere bak koyayım. Ha aynen aynen. Aynen öyle ya. Bitti benim oyunum koyayım ya. Niye oynuyoruz ki?
<laughs>
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Allah Allah.
Oh no.
Tipe bak ya. Ben oynamayacağım daha fazla bu hesapla. Aşırı tilt oluyorum şu an. Yarın oynayacağım ya. En kötü. Okey. Öne geçmedim ya o kadar. O kadar önde değilim. Divine'ı aldıktan sonra öne geçebilirim. Belki.
Ne?
Güzel. Oğlum bayağı kesiyorum lan bu arada.
Abone mi geldi?
Tabi Lee Sin gelecek birazdan ama. Lee Sin'i bir görsem etrafta oynayacağım da. Yok yani, herif gözükmüyor hiçbir yerde. Koşalım bakalım oraya. Lee bottaymış. Ben farkında değilim. Patlangaç var mı? Yok. Puh! Nice. İşte bu oğlum. Go go go. Nice. <laughs> Divine'ım bitti. Bayağı iyi oldu. Oo, LeBlanc da burada. Güzel. Lane bana pushluyor. Huhu. İşte bu oğlum. Caps de anca midde otursun farm yapsın. <laughs> Hay.
Like a Janna cute.
Oo.
Well, I am running.
Ananın a**ayım. Aa, öldü. Buraya gel, buraya gel. Aa, what? Ne oluyor lan? Caps gel buraya oğlum. Caps nereye kaçıyorsun? Caps. Nereye gidiyorsun oğlum? Ya kuleye mi öleceksin gerçekten ya? Abi gitti kuleye öldü ya.
Uh-oh. Uh-oh. Oradan nereye gideceksin? Abi herife bak a**ayım ya. LeBlanc kadar aptal bir çar yok yemin ediyorum.
We'll be coming mid here.
Nerede acaba? Allah Allah. Nereye gittin lan? Abi hepsi kaçıyor ya. Abi ne oluyor ya bu oyunda? Sen nasıl öldün? Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Abi hepsinin flash'ı var ama. Oğlum hepsinin flash'ı var lan. <laughs> Abi sizin götünüzden bal damlıyor, bal bal. Yok artık ya. Yok artık yani. Ya. Kanka öyle durma ki adam atlayamasın. Neyse. İyi bari. Okay, slow slow. Keşke birazcık bir işe yarasanız bakayım ya. Hadi abicim oynayın ya. Bir dakika, benim ignite'ım yok mu ya? Okey. Ben ne yapıyorum ya? Bu Yone ne yaptı? Oh.
Okay. <laughs>
Go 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 go, kazandık lan!
İşte bu, işte bu. Nice. Ben bayağı fedim oğlum. Şuna bak. Balanced mı diyorlar Caps'in chatte. <laughs> 3 level dip var. 13 level adam. 13. 13 level lan. Kesin onu, kes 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 kes. Bravo. Bitti ya, bitti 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 maç. <laughs> Boom. GG. İşte bu. Harika bir oyun. Evet arkadaşlar, Caps'i de Caps'e karşı stomplamadık da demeyiz yani bence. Artı 14 mü? Artı 14 mü? Evet kanka. Ay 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 ay. Bütün Akshan oynayanlar mı aynı şeyi yapıyor ya? Yapmayanı gören giriyorlar herhalde. Gerçekten yani. Kodumun Akshan. Akshan mid ne ya? Aferin aferin. Gel içime gir ama. Gel. <laughs> Evet. Bak, aptal şampiyon. Aptal şampiyonu ya. Oğlum farmda öndeyim lan adamdan. Nasıl? Az önce ben 0 farmdım, adam 12 farm falan da. 12 değil de galiba 6-7 falan da ilk wave'de. Ona değseydi çok iyi olurdu. Güzel lan. Yine güzel vuruyoruz ha. Takaslardan iyi çıkıyoruz yani. Baksana adam sakat kaldı. 400 canı kaldı. Benim 750 canım var hala. 6 level olacağım. Benim 6 level'ım adamdan daha güçlü. Bunu almak isteyecek. Bro manan yok manan, ne yapıyorsun? Öl lan! Ananı s**eyim. Oğlum ulti multi yok mu? Jinx ultisi, Ezreal ultisi yok mu ya? Acıyor acıyor, yapma lan. Ara sıra çıkıyor arkadaşlar öyle sesler ya. Öldür öldür şunu. Yardım et lan. Oğlum çocuğa yardım et lan. W yok mu? Ha.
Güzel. Hızlandır oğlum. Ver hızı. Ver hızı. Nice. Hayır. Oo. <laughs> Ha? Ha tamam. <laughs> Frozen Heart almış Ezreal. FF niye atmıyorlar acaba hala? Kanka sen galiba öldün ama. Ha yani.
Ne? Abone mi geldi?
<laughs> 53 ping. Ben 53 ping'de oynasam var ya. 53 ping'de oynasam yargı dağıtırdım. Aha kesin lan. Nice. Herifte çok fazla pot var ya. Hem Peksimet almış hem de pot güçlendirici rünü almış. O yüzden laning'de kesmem bir tık zor bu adamı. Ya, kanonu kaçırdın o. Atla oğlum vur. Oo, bravo bravo bravo. Herifin musibeti kalmadı ama iki tane daha peksimet'i var.
Bro what? Nasıl ölmedi? Ulti mi attın gerçekten lan? Abi yapma. O güzel. Oh fuck. Cem Rengar'ına. Ay şu herifi de kesseydim bari ya. Bıçağı atlayıp bak şurada bıçağım vardı ya. Hemen yanında da portal vardı. Portal yani bıçağı atlayıp portala geçip barda E atmaya çalışacaktım. Rengar kesti. Abi adamlar üçledi orayı. Dörtledi hatta. Ne üçlemesi? Abi bu adam niye hasar yemiyor? <laughs> Oğlum adam hasar yemiyor. Aa. Herifin beyni karıştı çalıya flash atınca da yani. Bam. At flash. İyi bari. Shutdown mı? Aynen öyle, güzel. Herifin beni kesme şansı yok ya Divine'la. Tabii. Sit down. Sit down bro. Ananı s**eyim. Abi bu adam tek atıyor ama Rengar'ı. Hayda. Nice. Ah be oğlum. Ben kesecektim neredeyse. Go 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 go. Girmeyenin çocuğu yoktur. Yok, yanlış oldu lan. Bir dakika bir dakika. Yasuo'ya kötü şeyler yapıyorlar sanırım. Güzel. İşte bu. Aha.
Birazcık yardım. Bu herif niye ölmüyor? Oğlum Mundo'yu niye bıraktınız lan? Şu Rengar'a bakabilecek.
Ne? Abone mi geldi?
O adamı bırakmayın.
Ne? Abone mi geldi? Ne? Abone mi geldi?
Yatın lan. Sağ abi yayınlar, çok güler yüzlü ve merhametli bir insansın. Ayrıca çok da iyi kalplisin. İçinin güzelliği dışına vurmuş. LoL'ü senin sayende sevdim. Hayatı senin sayende sevdim. İyi ki varsın. İnşallah hayatında her şey yolunda gider. İyi yayınlar, seviyorsun abi. Erasmus Muharrem. Erasmus Muharrem'in mesaj geçmişine bakalım. Görüyor musunuz? Sağ erkeğin hası cam kapalı ama biliyorum ki sen yine çok yakışıklısın. Enerjinle güne başlamadan edemiyorum. Gülüşüne kurban oldum. Ne güzel gülüyorsun öyle. Benim için bir kez daha güler misin? Senin eşin olup ayaklarını yıkamak, <laughs> yemek yapmak, çocuklarına bakmak. Ah ah ne güzel hayallerim var. Nasip olur mu ki? Gözlerinin içine bakıp şiirler, şarkılar söylerim. Sana katının ulti attığında açtı. Ağır yara gibi kalbimi ağır yara açtın erkeğim beni çok seviyor. Erkeğim beni çok seviyorum seni. Alnından bol bol öpüyorum. <laughs> Aa bak. Snoway. Aa bak bak bak. Nerede Snoway? Neredesin? Bekle dur dur dur. Neredesin? Allah aşkına çocuğun yazılarına bak. Serdar Aga, Serdar Reis'i çağır ya. Serdar. Serdar. Serdar Reis gelecek, bana selam verecek. Bunu gören manitler buna izin verecek. Herkese. Sağ iyi yayınlar, hayırlı cumalar. Sağ iyi yayınlar bu arada. Serdar Reis nerede? Serdar Aga nerede? Çapır'da 2 mavra çevirelim. Manita Counter'ı nerede? Çağırdı 2 mavra çevirek. Aga Serdar Reis nerede? Sağ Serdar Reis nerede? 2 mavra çevirek. Aga Serdar Reis nerede? Serdar Reis'i isteyenler artı bir seri. Reis Serdar Aga nerede? 2 <laughs> çağırda mavra çevirek.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.